Tarafların ve vekillerinin hazır olduğu görüldü. Açık yargılamaya başlandı. Dava dilekçesi ve ekleri okundu, dosyalarına kondu. Dava konusu uyuşmazlığın tarafların evliliğini sonlandırmak üzerine olduğu anlaşıldı. Davacı vekiline soruldu.
Sayın Hakim, dava dilekçemizi tekrar ederiz. Müvekkilim boşanmak istemektedir.
Davalı vekiline soruldu.
Sayın Hakim, müvekkilim Boran Albora evliliğini devam ettirmek istemektedir. Mesnetsiz olarak açılan bu boşanma davasının reddini talep ediyoruz.
Sizi de dinleyelim oğlum.
Sayın Hakim, eşim çok zor zamanlar geçirdi. Yanlış kararlar aldı. Oğlumu kaçırmaya çalışmasına rağmen ben onu affettim. Benden ayrılmak istemediğini anladım. Sayın Hakim, ben eşimi çok seviyorum. Oğlumdan da ayrılmak istemiyorum. O yüzden evliliğimizin devam etmesini istiyorum size.
Davacı vekili.
Sayın Hakim, müvekkilim fiilen ve ruhen evliliğinin sona erdiğini düşünmektedir. Boşanma talebinde ısrarcıdır.
Sizi de dinleyelim kızım.
Sayın Hakim, ben bu evliliği kesinlikle istemiyorum. Bitirmekte kararlıyım.
Sayın Hakim, müvekkilim Boran Albora'nın öldü bilinerek bu topraklara getirildiğine ve cenazesinin yapıldığına tanık olmuştur. Daha sonra Boran Albora'nın kendi öz kardeşi Cihan Albora ile müvekkilimin evlenmesini istediğini bir video kaydıyla bildirdiği ortaya çıkmıştır. Bir kocanın bir eşe bunu yapması ne evlilikle, ne sevgiyle, ne de saygıyla açıklanabilir. Bir eşin diğer eşe bunu yapması o evliliğin sürmekte olduğunu değil, evliliğin sona ermiş olduğunu anlatır. Bahsi geçen görüntü kaydı dosyada delil olarak sunulmuştur Sayın Hakim. Tarafların evliliğinin sona erdirilmesine ve müşterek çocuğun velayetinin anneye verilmesini Sayın Mahkemenizden talep ediyoruz Sayın Hakim.
Davacı vekilince dosyaya sunulan videonun mahkememizce yapılan bilirkişi inceleme raporunun duruşma öncesi dosyaya girdiği görüldü. Avukat bey, söz konusu video deşifre edilmiş. Ancak iddia ettiğiniz içeriğe rastlanmamış.
Sayın Hakim, görüntü kaydını dosyada sunduk.
Avukat bey, dosya boş. Videoda herhangi bir kayıt mevcut değil.
Be Mardin, Nemrud'un çileli yıldızı.